Anne.
Efendim?
Anne kapıda birisi var. Gidip baksana.
Dur hemen geliyorum anneciğim. Bekleyin çocuklar.
Ne kapıda birisi var.
Siz içeri geçin. Ben bakarım.
Ne?
Aa Derin. Kapıda kimse yok ama böyle bir şey var. Al onu.
Aa, canavar.
İçeri alalım. Allah Allah. Kim bırakmış olabilir?
Cadı mı bıraktı acaba?
Şu tarafa geçelim bence canım.
Volkan kapıda biri bırakmış. Acaba cadı mı bıraktı? O ne ki?
Aa bilmiyorum.
Anne acaba cadı mı bırakmış? Cadı mı?
Aa, bilmiyorum.
Benim cadı diye bir şey yoktur. Gelin bakacağım.
Doğukan hayır. Ya oğlum ya niye attın? Zehirli olabilir.
Anne bayıldı adam. Adam bayıldı.
Hemen su getiriyorum. Hemen getiriyorum su. Hemen. Allah'ım gideyim vereyim su bari ya.
Anne Doğukan kayboldu. Burada.
Gerçekten mi?
Buradaydı anne.
Doğukan nerede çocuklar?
Anne göremedim.
Nerede? Deli sen de mi yedin yoksa? Ah, Derin. Ya inanmıyorum.
Hadi artık ben de onları yiyeyim ben.
Hayır ne olur yapma. Hayır. Derin sana bir şey...
Baba ben bunları ben bunları kapının önüne koyuyorum. Onlar kirli.
Ama Derin koyalım tamam da Doğukan nerede? Doğukan'ı bulalım ilk baş. Doruk iyi misin oğlum? Doruk ama anneciğim.
Boğazıma kaçtı.
Doruk Alp. Doruk.
Boğazıma kaçtı.
Ay Allah'ım, ay Allah'ım. Derin ver sana bir şey olmadı Allah'tan.
Oh.
Sen iyisin değil mi?
Oh.
İyi misin hayatım?
Boğazıma kaçtı anne.
Senin bu acına kaçtı annem.
Anne şaka yaptım. Bu kirli değil.
Nasıl zehirli değildi?
Bak. Anne su ver anne.
İnanmıyorum Derin'e hiçbir şey olmuyor mu?
Anne.
Çok şükür.
Anne su.
Hemen. Abimize hemen su götürelim Derin. Al anneciğim. İyi misin?
Doruk. Of.
Ama anne ilaç.
Ne oldu size böyle? Ne olmuş?
Anne ilaç geçiyorum abime.
O olmaz. O yerine koy onu.
Anne ilaç.
Efendim.
Sanırım o
Ben Doğukan'ı arayacağım çocuklar. Doğukan yok. Doğukan. Doğukan. Ay Allah'ım ya. Doğukan yok Derin.
Acaba yerde biliyor mu?
Doğukan. Doruk, Doğukan yok. İyi misin oğlum sen?
Anne azıcık daha yok.
İyi, hadi kalk o zaman anneciğim.
Ayağa kalkabilecek kadar iyi.
Hadi yardım edeyim. Tamam, iyisin değil mi?
Evet, şimdi Okan arıyor.
Ne oldu bize böyle?
Anne ilk önce bir karıncalanma hissettim. Sonra karıncalanmalar şu tarafım, şu tarafıma kadar geldi.
Derin.
Sonra bayıldım.
Derin. Hayatım. Hayatım. Kızım.
O derin sanırım iki tane yediği için
Dur derine de su getireyim.
huysuzlanma olmuş olabilir.
Derine de su getireceğim dur. Ah çocuklarım, ah çocuklarım. Ne oluyor size böyle? Derin kalk anneciğim, hadi sen de su iç.
Anne, Doğukan'ı bulduğumuzda bay, baygın olabilir. O, ona belki bu, bunlardan birisinde iyileştirici bir ilaç vardır. Bence bakalım mı?
Bakalım.
Araştırabiliriz.
Bakalım.
Dur, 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 dur. Dur. Şu, şu renk çok farklı. Bence bu ilaç olabilir.
Ama nasıl bulacağız işte? Doğukan'a baktım her yerde yoktu.
Anne bak. Bak hiçbir yerde bundan yok. Bak bu var. Bence bu iyileştirici ilaç. Belki aklımda süper bir şey var. Senin sihirli güçlerin vardı çağırma.
Anne! Anne!
Onu yapabilir miyim?
Anne!
Tıklat belki çağırırız.
Ne? Hani? Doğukan! Doğukan!
İyileştirici.
Al al iyileştirici iç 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 Doğukan.
İçmen gerekiyor.
Evet.
Oh, tam oldu.
İyi misin anneciğim?
Aa, bunu da iç.
Ay çok meraklı.
Bunu da iç.
Çok meraklandırdın bizi. Canım.
Ya bu tarafı ışınlanmış.
Bence hemen onu ne yapalım biliyor musun çocuklar? Daha fazla bir şey bize bir şey olmadan hemen gidelim yine kapının önüne koyalım. Belki her kim koyduysa onu alır.
Olur.
Hemen.
Doğukan yeme. Ya Doğukan. Bir önce koyalım. İyileştirici al oradan. Doğukan hemen iyileştiriciden verelim. Bir önce koyalım çocuklar.
İyileştirici.
Evet.
İyileştirici.
Evet, iyileştiriciden ver Doğukan'a.
Ya kolu kalkmıyor anne.
Doğukan. Doğukan iyi misin? Doğukan'ım.
Kolu
Hayatım.
Yedi. Tamam. Yedi. İşte yedi.
Hayatım. Ay çok korktum tekrar kaybolacaksın diye. Hayır, şimdi gidip ne yapıyoruz? Hemen kapının önüne atıyoruz. Hemen gelin gelin gelin.
Ben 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 ben.
Evet, sen de kapımızı aç derinimizi.
Kapıyı açayım. Ben açayım.
Evet.
Bak. Şimdi kapının önünde koymak lazım.
Evet çocuklar.
Şöyle.
Koydunuz mu?
Koydum. Çok sert kapı.
Tamam, şimdi rahatız. Şimdi içeri geçebiliriz çocuklar. Evet. Sizde bir şey yok değil mi, iyisiniz?
Anne, kapıda birisi var.
Birisi mi var?
Oğlum yine kim Allah Allah.
Yine mi geldi o?
Evet. Ya anne belki artık içinde başka sihirler daha var. Dene, deneyelim mi?
Bir bakalım o zaman, hadi gelin. Ne? Hadi gelin.
Önce ben hayır.
Yemeseydiniz çocuklar, yine kaybolacaksınız çocuklar. Çocuklar neredesiniz? Doruk, Doğukan. Derin. Doğukan, Derin. Allah'ım. Çocuklar. Çocuklar. Yoklar. Burada da yok. Çocuklar.
Ne?
Ay, ödüm koptu. Neredesin sen? Bir şey oldu sandım. Ne? Ne? <laughs> Ya inanmıyorum. Hemen git iyileştiriciden al. Hemen iyileştiriciden getir Derin. Çabuk ol. İyileştirmemiz lazım abimizi. Anne. İyi misin hayatım? Hadi ver abimize. Doğukan abimizi de ver hayatım.
Ya.
Ya
İyi misiniz? İyi misiniz?
Değil mi?
Ne oluyor o yediğiniz şey mi sizi böyle savuruyor buraya?
Bilmiyorum.
İyi misiniz hayatım?
Ama ilk önce hayatta geçmişe gittik, sonra bu tarafa.
Ya biz bunu kapıya koyuyoruz koyuyoruz geri getiriyor veya anlamıyorum kapıyı kim tık tıklıyor. Anlam veremedim bir türlü.
Hmm. Hmm.
Gelin bakalım hadi. Hadi.
Oha. Oha.
Ne oldu? Derin. Derin sen iyi misin? Hayatım. İyi misin?
Anne.
Ha, iyileştiriciden getir.
Anne.
Bayılacak.
Anne. Şimdi bunları kapıya koyacağız ve buradan bakacağız.
Tamam.
Ben bakacağım. Siz kapıya bakın. <laughs>
Tamam. Hadi kapıya koyalım. Derine ver.
Bu. Derin mi? Tamam, ben de arkamda.
Evet. Derin hadi koyalım kapımıza. Koyuyoruz hayatım. Hadi koy, koyalım, geri çekilelim. Gel gel Doğukan, Derin. Gel. Yavaş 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 yavaş. Yavaş. Tamam tamam gelin. Tamam hadi gelin.
Arka.
Bir bakalım belki biri vardır. Koy, koyan birini falan görürüz. Kim o acaba? Git koştu koştu. Bir bakalım belki biri vardır. Koy, koyan birini falan görürüz. Kim o acaba? Git koştu koştu. Çocuklar. Çocuklar. Kapıda birisi vardı gördüm. Evet.
Ama ben.
Siyah bir şeydi. Üstünde bir şey vardı. Gel bak hemen bakalım tekrar. Yine ne?
Ne bakalım ya? Yine mi? Ne koydun?
Bakacağız şimdi.
Açamadım. Bakın.
Açtık açtık. Allah'ım ya yine ne?
Yine. Bu, bu ambulans gelip onlarla ne yapacağız biz?
Gerçekten.
Boş ver. Ben
Bilmiyorum Doruk Alp, bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Onun yerine asar mısın hayatım?
Yedek Batman.
Batman mi yedirdin?
Batman'e hiçbir şey olmadı.
Ne yapacağız çocuklar? Böyle. Koyuyoruz koyuyoruz geri geliyor.
Yine gelecek. Bu artık son.
Yapmayın. Ya size bir şey olursa şimdi tekrardan. İşte bak görüyor musun Doğukan'ı?
Bana bir şey olmadı.
Etkisi o zaman geçiyor. Onların etkisi geçiyor olabilir ama Doğukan hemen ver.
Ama bu...
Hemen iyileştirici. Hemen bak Derin. Doğukan Derin.
İyileştireceğim. İyileştirdi.
Hemen Derin'e de.
Ya son bir tane iyileştirici kaldı. Bunu tamam o zaman.
Artık bundan sonra jelibonların şeyleri zehirli ise etkisi geçecek demek yavaş yavaş. Sana bir şey olmadıysa.
Tamam, benim yediklerimden ye yersek belki zehirleri geçmiş olabilir.
Aynen olabilir bakalım.
Bak benim yediklerim şunlar, şunlarda var. Zaten tam üç tane kalmış. Yok zaten bir şey olmadı. Benim böyle. Böyle. İyilerim böyle benim. Güzel.
Beğendin mi?
Hı hı.
O zaman etkisi geçmiş.
Hepsinin etkisi geçmiş anne. Bakın etkileri normalde etkisi olunca şu, şu ortada bir nokta oluyor.
Demek ki o yoksa tehlike geçmiştir. Her kimse amacına ulaşamadı. Değil mi çocuklar? <laughs> Peki bir şey demek ister misiniz?
Anne serçe oldu.
Ne oldun Derin?
Serçe. Odada bitiş yapalım.
Hadi bitiş yapalım. Gel.
Arkadaşlar siz çok seviyoruz. Like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize öpüyorum. Görüşürüz.